Believe me, just watch.
Lazer Gaming'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Hadi İnşa Edelim'den kaçıncı, üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız en son gizli ev yapmıştık. Ve bu sefer birinci bölümdeki gibi lüks ev yapacağız. Ama bu daha lüks ve daha güzel olacak. Şimdi bize ne gerek var? Quartz block ve sadece quartz block, evet. Ha zaten ve evin içini şu meşe odun yani. Ve kapımız. Bakalım kapı demir kapı. Hayır be. Su açması zor olur. Hmm, nasıl kapı olsun? Şu kapıyı hadi. Tamam. İlk baştan iki kapımızı koyalım. Ve sekiz blok. dörde dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dördüncü kattan yarıya böyle böleceğiz. bir, iki, üç, dört. Şöyle bakalım nasıl olacak. Tamam. Ve cam. En önemlisi cam tabii ki de. Ben bunu büyük camdan yapacağım. Siz onu isterseniz ince camdan da yapabilirsiniz. Şuraları ve tabii ki de ben yine gerizekalı olduğum için unuttum söylemeyi. Ve ince quartz block. Şunları bir, iki. Tamam. Sonra şuradan saymamıza gerek yok. Şöyle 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 yardılarım. Yardılarım desem. Şunları biraz küçük yapacağım evi. Hadi şöyle olsun, güzel olur. Saymadım ki ben buranın ne kadar uzak olacağını. Bakalım şimdi. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şöyle. Ama ben gezmeye gidiyorum. Evet. Mal olduğumuz içeri şimdi. Ve kameradan bakacağım tabii ki de. Aa, doğru yapıyormuşum lan. Tamam. Şöyle şunları aynen bu şekilde yapacağız. Şuralara camlarımızı koyalım. Ve gördüğünüz gibi biraz boktan güzel bir şey. Yine de güzel şey elde ettik. Ve şimdi hiç uzatmadan hemencene dördüncü kattan şöyle şöyle bitireceğim şunu hemencene.
Hem video uzayacak. Hem benim de canım pek fazla istemiyor video çekmeyi nedense. Ama tabii ki de ben bunu dün neyiz? Dün sanırım bilmiyorum ama. Siz bunu tabii ki de dün ne zamanınızda? Hadi bakayım. Bilmiyorum. Unuttum. Mallık diz boyunda. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey elde ettik. Gördüğünüz gibi. Ve olmazsa olmazı şey boş ver. Şunları şöyle yine kapatalım. Evin neredeyse temelini atmış bulunmaktayız. Kaç dakika oldu? dört dakika, tamam. Çok iyi. Tamamdır. Ve gördüğünüz gibi. Ya abi. Tamam. Ya bu ne? Şöyle şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir şey elde ettik. Elde ettik. Bir bakıyorum aynısı. Ama dur, tamam. Şöyle bir şey yapmışlar adamlar. Ne anlama geliyor hiçbir fikrim yok. Kamera kapandı. Tamam, açıldı. Evin için hiç yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı dakikamı alacak evin için yapması. Ve şöyle bir şunları bir kat daha ileri gitmem gerek. Aa, bunlar içinde yapıyor bu. Ben dedim neden olmuyor bu? Bir şey önünde. Aha. Yani bu arkadaşlar ben şurada video keseyim çünkü bunları bayağı bir zaman alacak şey yapmamı. Geleceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şunları bir şey daha büyüttüm ve şimdi istediğim şeyi elde edeceğim. Şurada şöyle koyacağız. Üç tane cam. Sonra bir daha aynı şekilde. Sonra bir kere daha üç tane cam. Hop. Dur bakalım, ben yanlış başlamışım ya. Ben yanlış başlamışım. İlk baştan camdan başlayacağız. üç. E şöyle yapsam daha mantıklı olmaz mı? Hı, tamam. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey elde ediyoruz. Aynı şekilde o kadar da böyle yapacaksınız arkadaşlar. Aha. Bulduk adayı işte. Ha, tamam tamam tamam. Şöyle şöyle şöyle. Dur bakalım. Altını. Odundan yapacağız dedik. Şöyle ve tamam. Şimdi aralarına kuvars blok koyalım.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz de böyle oluyor. Tabii ki de ben aptal olduğum için şunları böyle yapmayı unuttum. Buraya da aynı şekilde. <clears throat> Baya güzel oldu ya. Ve şuralara şöyle, hayır yanlış. Şuralara şöyle bir şey yapacaksınız. Tamam. Şöyle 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 ön, ön yerlerini. Kaç dakika oldu? yedi. Tamam. Bence bayağı bir uzayacak bu videoda. Hadi neyse. İlk baştan camdan başlıyoruz değil mi? Tamam. Şöyle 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 şöyle. Tabii ki de son boyu değil mi? Evet tamam. Hop, tamamdır. Ve tamam. Ve evimiz böyle böyle olacak işte. Hayır. Tamam. Şöyle şuralarını bir güzel bir kaplayalım. Tamam. Hadi bir şuralara uzadı. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar evin evi bitirdik. Bitirmiş bulunmaktayız diyelim. Tam doğru mu yapmışım, hemen önce bir bakayım. Evet doğru yapmışım. Tamam. Ve sonra ben daha buralarını yapmadım ki. Al sana kapak. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Tamam ya, zor olmayacak. Hemen bitiririm. Hemen ışık, ışık taşlarımızı koyalım. Nerede bu ışık taşları? Tamam. Şöyle şöyle nerede şöyle yaptık mı? Güzel olur bence. Ve tamam. Ya canım köpeğim havlama ya. Videonun içine diyor ama. Ya gece hani gece de aynısı, her gün havlıyor ya bu. Bakıyorum hiçbir şey de göremiyorum diyorum artık bu mal.
Biraz hızlı bitse şu evde mutlu olacağım. Ve tamam. Şuralar kaldı ama yine. Of abi. Çok güzel avlıyorsun. Arkadaşlar evi bitirmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey elde ediyoruz. Ama şuralarını yapmamışım. Hadi ya gel yapayım şunu da. Ve tamam. Şunu şöyle şöyle şöyle. Ve şöyle. Arkadaşlar ben sadece şuralarını şöyle bir yapacağım. Hadi gel ya bitir şuralarını. Ya abi çok kötü sinirim bozuluyor istediğim yere koymayınca. Ve arkadaşlar böyle bir ev yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ve özellikle de paylaşmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.